Günlük hayatımızın vazgeçilmez birer parçası olan beyaz eşyaları seçerken temel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Buzdolabı. Aldığımız besinlerin tazeliğini koruyabilmeleri için buzdolabına ihtiyacımız var. Peki buzdolabı seçiminde dikkat etmemiz gerekenler neler? Küçük boyutlu buzdolapları gelecek senelerde depolama alanı ihtiyacımızı karşılayamayabilir. Büyük boyutlu ürünleri ise ev değişikliği söz konusu olduğunda yeniden konumlandırmakta zorlanabiliriz. Bu sebeple ideal boyutlu ürünlere yönelmemizde fayda var. Buzdolabının yerleşeceği alanın ölçülerine dikkat ederek en verimli ürünü seçmemiz gerekir. Bu açıdan buzdolabı tercihinde brüt değil, her zaman net iç hacim ele alınmalıdır. Gıdaların kolaylıkla yerleştirilmesi, ihtiyaç olduğunda kolayca bulunabilmesi ve gıdaların uzun süre taze kalmasına yardımcı olacak yenilikçi teknolojilere sahip olması oldukça önemli. Buzdolabının soğutucu bölümünün her rafına kolaylıkla ulaşmak istiyorsak dondurucu bölümü altta olan modelleri tercih edebiliriz. Buzdolabı evde en çok enerji tüketen aletlerin başında geldiği için yeni bir buzdolabı alırken daha az enerji tüketen modelleri tercih etmekte fayda var. Piyasada A+ sınıfından başlayarak A+++'a kadar daha az enerji tüketen buzdolabı modelleri bulunuyor. Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi alırken ilk olarak kişi sayısıyla da belirtilen kapasiteye bakmalıyız. Kapasite ne kadar fazla olursa makinemizde o kadar fazla bulaşık yıkayabiliriz. Makinemizi tam dolmadan çalıştırıp enerji tasarrufundan da ödün vermek istemiyorsak yarım yük programına sahip ürünleri tercih edebiliriz. Bulaşık makinesinin kaç programlı olduğu da kullanım pratikliğini etkileyecek detaylardan biri. Bu doğrultuda seçim yaparken yemek yeme alışkanlıklarımızı ve tabak, bardak gibi mutfakta tercih ettiğimiz ürünleri değerlendirmeliyiz. Elbette diğer beyaz eşya çeşitlerinde olduğu gibi bulaşık makinesinde de enerji sınıfları oldukça önemli. Fırın. Fırın seçiminde pek çok alternatif arasından seçim yapmamız gerekiyor. Solo, mini, ankastre, ocaklı veya set üstü. Tercih aşamasında pişirme fonksiyonlarının yanı sıra evdeki alanımızı da göz önünde bulundurmalıyız. Örneğin solo fırın koyacak bir yerimiz varsa ve ocağa da ihtiyaç duyuyorsak bu durumda ocaklı fırın alabiliriz. Fırının sahip olduğu özellikler lezzetli yemekler yapmamızı sağlayabileceği gibi rahat temizlemeye imkan veren teknolojiler de hayatımızı kolaylaştırabilir. Bu nedenle fırının modeli ve büyüklüğünün yanı sıra teknolojilerini de incelememizde fayda var. İhtiyaçlarımızla uyumlu bir model seçmek, uzun yıllar kullanabileceğimiz bir ürüne sahip olmamızı sağlayabilir. Yüksek enerji sınıflı bir ürün tercih etmek, tasarruflu bir seçim yapabilmek adına fırında da çok önemli. Ocak. Ocaklar elektrikli ve gazlı olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Gazlı ocaklarsa kendi içinde LPG ve doğalgaz uyumlu olarak sınıflandırılıyor. Eğer yaşadığımız evde doğalgaz tesisatı varsa olası bir elektrik kesintisinde aksilik yaşamamak için doğalgazlı modelleri tercih etmemizde fayda var. Ancak ısı göstergesi, ocak taştığında otomatik kapanma gibi teknolojik özelliklerden yararlanmak istiyorsak tercihimizi yine de elektrikli ocaklardan yana kullanabiliriz. Çamaşır ve çamaşır kurutma makinesi. Hem çamaşır hem de çamaşır kurutma makinesi almak istiyoruz ama her ikisi için yeterli alanımız yok. Bu durumda kurutmalı çamaşır makinelerini tercih ederek aynı anda iki ürüne birden sahip olabiliriz. Ancak devir hızı yüksek bir çamaşır makinesi tercih edersek çamaşır yıkama işlemi daha az nemli sonuçlanır. Bu sayede astığımız çamaşırlar daha hızlı kurur ve çamaşır kurutma makinesine olan ihtiyacımız da azalır. Kaç kilogram çamaşır yıkayabileceğimizi veya kurutabileceğimizi ise makinelerin kapasitesi belirler. Eğer makinemizde yorgan, yastık gibi eşyaları da yıkamak istiyorsak, yüksek kapasiteli makineler tam bize göre. Bu kategoride de yüksek enerji sınıfı, yüksek verimlilik demek. Uygulamalar sayesinde uzaktan kontrol edebilme, zaman erteleme, kumaş koruma gibi teknolojilere sahip ürünler daha mutlu olduğumuz seçimler yapmamıza katkı sağlayabilir. Garanti süresi ve kapsamı yeterli, geniş servis ağı olan bir markadan beyaz eşya almamız son derece önemli. Zevkinize ve ihtiyaçlarınıza uygun beyaz eşya modellerini kolayca bulmanız dileğiyle.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.